Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir ve haftaya şöyle bomba gibi güzel bir giriş yapmışsınızdır. Oldukça zor bir haftaya başladık bugün itibariyle. Neden? Çünkü tutulma haftası. Gerçekten gökyüzünde kolay olmayan enerjiler var. Ama bugünlük videolarda var olan enerjileri biraz daha nasıl yumuşatabiliriz? Bu enerjilerden nasıl bir fayda çıkartabiliriz? Kendi lehimize nasıl çevirebiliriz? Biraz bunları konuşacağız. Hadi gelin, şimdi sıra geldi Salı gününe. Hemen konumuza girmek istiyorum. 17 Eylül Salı gününde gökyüzünde neler var? Gelin konuşalım ama önce her zaman olduğu gibi numerolojiyle başlayalım. 17.9.2024 tarihi karşımıza 7 sayısını çıkartıyor. Ne anlama geliyor bu? 7 sayısı yola koyulmak anlamına gelir artık. Bir karar vermek, bir seçim yapmak ve bu seçimin doğrultusunda aslında ilk adımları atıp yola koyulmak aslında anlamına gelir 7 sayısı. Bakalım gün içerisinde nasıl kararlar alacağız? Ne gibi önemli konularda özellikle bizim böyle dikkat vermemiz gerekecek. Yaşayıp göreceğiz tabii ki ama bu hafta zaten tutulma etkisiyle böyle harmanlanmış olduğu için bu hafta gerçekten birçoğumuzun hayatımızda tutulmalar biliyorsunuz çok yoğun enerji anlatır ve hayatımızdaki dönüm noktalarını çalıştırabiliyor. Özellikle bireysel haritamızı eğer o noktalar tetikliyorsa eğer işte orada gerçekten genelde tutulmalarla işte hayatımızdaki en büyük değişimler işte ne bileyim evlenmek, boşanmak, çocuğun doğumu, birinin vefatı, sevdiğimizin vefatı, bir işe başlamak, iş değiştirmek, şehir değiştirmek gibi gibi böyle majör olaylar genelde hep tutulma etkisiyle tetik alır ve başlangıç olur. Dolayısıyla evet, bu hafta genel anlamda zaten böyle bir hafta. Özellikle bireysel haritanız eğer etki alıyorsa bu önümüzdeki tutulmadan, tutulma bu arada çarşamba günü meydana geliyor. Son bir günümüz kaldı diyebilirim. O yüzden çok yoğun artık etkisi. Evet, sizin haritanıza da dokunuyorsa bu tutulma gerçekten sizin hayatınızda da önemli değişimler zamanı demektir aslında dostlar. Hadi gelin biraz salı gününü şöyle bir detaylı bir konuşalım istiyorum. Salı günü çok iletişimle alakalı bir gün olacak dostlar. Neden? Gökyüzünde çünkü Merkür'ün önemli pozisyonu olacak. Şöyle ki sabah saatlerde Ay Merkür karşı karşıya gelecek dostlarım. Öğlen saatlere doğru Ay ilerleyip Satürn'le kavuşacak ve akşam saatlerinde ise Ay yine biraz daha ilerleyip Jüpiter'e kare açıda, kare açıya yaklaşacak orada. Dolayısıyla gün boyunca aslında bizi sınayan bir enerji var gökyüzünde. Sabah, öğlen ve akşam fark ettiyseniz bu saydığım etkilerde hiç pozitif bir açı yok. Yani her Oradaki her üç temas da aslında bize bazı zorlukları anlatıyor. Normalde gün içerisinde biraz daha pozitif enerjileri taşıyan bazı açılar olduğunda oraya özellikle vurgu yapıyorum ki sizin dikkatinizi oraya veriyorum ki aslında gün içerisinde bu enerjiyi daha ön plana çıkartalım diye. Ama bu salı günü maalesef böyle bir gün değil dostlarım. Bu nedenle hani şöyle hani o pozitif enerjiyi büyütebiliriz vesaire diyebileceğim bir gün değil ne yazık ki. Gerçekten oldukça zorlayıcı bir salı günü bizi bekliyor. Bu anlamda size tavsiyem, şimdi detaylı konuşacağız ama size en önemli tavsiyem şu: zorlayıcı enerjinin farkında olup bir kere kararlarınızı buna göre verin. Davranışlarınızı, başlangıçlarınızı mesela buna göre ayarlayın. Belli bir mücadele alanı oluşacağını mesela burada bekleyin. Hani şu anlamda bekleyin. Hani kötü bir şey beklemek anlamında değil ama bu iş biraz daha hani zorlu geçebilir. Bu yüzden benim kendime bir B planı oluşturmam gerekiyor. Ya da işte ben kendimi şöyle şöyle bir şey yapayım, bir alternatif oluşturayım ki en azından bir takım zorluklarla karşılaşırsam burayı tolere edebileyim gibi gibi. Yani bu enerjinin farkında olup aslında daha farklı alternatif planlamaları yapmak, işte bu bize yardımcı olacak olan şey bugün için söyleyebileceğim ve tavsiye edebileceğim şey bu. Peki Ay Merkür karşıtlık sabah saatlerinde özellikle domine edecek ve ne anlama geliyor bu? Merküryen anlamda iletişimle alakalı zorlanmalar söz konusu olabilir. Burada yanlış anlaşılmalar, iletişim hataları, mesela bir kişiye önemli bir mesaj göndermeniz gerekirken farklı bir kişiye gönderebilirsiniz. Ya da işte mail adresinde mesela küçük bir hata yaparsınız ve bundan dolayı aslında sizin için çok önemli olan bir konuda gecikme yaşayabilirsiniz gibi gibi. Birazcık burada iletişim kazaları, iletişim hataları söz konusu olabilir. Bir de tabii ki iletişim kurarken, hani sözlü iletişim kurarken de hani nasıl diyeyim, böyle yanlış anlaşılmaya müsait olan cümleler kurmak vesaire gibi şeyler de söz konusu olabilir. O yüzden yine burada ekstra dikkatli olmakta fayda var. Merkür'ün konularından en önemli konusu iletişim ama bununla birlikte çocuklarla alakalı konular, eğitimle alakalı konular, ticaretle alakalı konular, seyahatlerle ilgili konular, mesela araçlar, arabalar vesaire, bunlarla ilgili, gençlerle alakalı konular. Bakın bütün buradaki konularda bazı zorlanmalar söz konusu olabilir sabah saatlerde, yani günün ilk yarısında diyebiliriz bu noktada. Öğlen saatlere geldiğimizde ise burada ay artık Adım adım Satürn'e yaklaşacak, Satürn'e kavuşum yaşayacak ve burada işte Ay Satürn kavuşumu gerçekten çok sıkışık bir enerjiyi gösterir. Özellikle duygusal ve ruhsal anlamda çok sıkışmış, çok böyle baskı altında hissedebiliriz. Öğlen hani saatlerinde özellikle üzerimize bir sorumluluk yüklenebilir. Öyle bir şeyle karşı karşıya geliriz ki mecburi bir şekilde, metozori bir şekilde bize bir şey söylenir ve biz bunu kabul etmek zorunda kalabiliriz, üstlenmek zorunda kalabiliriz. Ay Satürn kavuşumu yalnızlaştıran bir enerji. Yine burada sevilmiyormuş gibi hissedebiliriz, yalnız hissedebiliriz. Zor bir kavuşumdur Ay Satürn kavuşumu genelde. Bir de karmiktir de aynı zamanda. Zamanlamayla alakalı sıkıntılar yaşayabiliriz. Bir şeylere yetişememek, zamansal anlamda bir engelle karşılaşmak ya da mesela olduğundan çok daha hızlı olmanız gerekebilir belki de. Hani böyle bir etkiyi de verebilir dostlarım. Şimdi akşama doğru geldiğimizde ise bu sefer Ay Jüpiter karesine doğru gidiyor. Ay Jüpiter karesi akşam saatlerde parasal konularda bize burada hani müsriflik çalıştıran bir açı, genelde fazla para harcamasını gösterebilir. Bir şeylere ekstra para harcamamız gerekebilir. Böyle söyleyeyim ben. Tabii Jüpiter burada büyüteç etkisini gösterdiği için Ay da biliyorsunuz bizim duygularımızı, dürtülerimizi anlatan bir gök cismi. Dolayısıyla burada özellikle duygusal anlamda, dürtüsel anlamda böyle bir büyütme durumu, abartma durumu söz konusu olabilir. Birazcık burada hem duygularımızı abartabiliriz hem de numerolojiden de hatırlayalım, 7 sayısı bir karar almak ve o karar doğrultusunda yola çıkmak, aslında harekete geçmek. İşte burada bir takım abartılı hareketler, abartılı davranışlar söz konusu olabilir ve o karar alırken gerçekten çok dürtüsel harekete geçmekle alakalı çalışan bir enerji var. Tabii ki buraya bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer böyle yaparsak zaten şimdi zorlayıcı bir açı olduğu için biz dürtüsel harekete geçersek bu noktada bir takım zararlara uğrayabiliriz bunun sonucunda. Evet sevgili dostlarım, 17 Eylül Salı gününü konuştuk. Salı ile alakalı söyleyeceklerim bu kadardı aslında. Tabii ki tutulmaya bir gün kala çok böyle olumlu bir şey beklemek hata olurdu. Evet, zorlayıcı bir gün gibi görünüyor. Bir takım testlerden ve sınavlardan geçeceğiz gibi görünüyor. Ama bunun altından tabii ki kalkabiliriz. Hatta eğer siz de diyorsanız ki ben bu salı gününün En iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız eğer, o zaman ne yapacaksınız? Bu videodan hemen sonra benim Instagram hesabımda ayrı bir post olarak paylaştığım his yüklemeleri var biliyorsunuz. Theta Healing yöntemiyle yaptığım bu his yüklemeleri siz de almak istiyorsanız eğer, özellikle bu salı gününe özel olan his yüklemesini almak için o postun altında yorumlar kısmında evet yazmanız yeterli dostlarım. O his yüklemesi size de yüklenmiş olacaktır. Çok güzel bir gün dilerim size. Ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Tabii yarın akşam artık tutulmayı konuşuyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.